Bir robot insan gibi hissetmenin yolunu buldu ama bu ona pahalıya mal olacaktı. Bu robot patronuna teslim edilmesi gereken valizi açar, içinde insan kalbi bulur. Ancak onu sahibine vermek yerine kendi bataryasının yerine yerleştirir. Kalp yerleştiği anda robot kendini eskisinden çok daha bilinçli ve enerjik hisseder, sanki içindeki güç kaynağı 10 katına çıkmıştır. Fakat daha bir gün bile geçmeden kalp tüm enerjisini tüketir. Sonunda onu tüketip çöpe attığında batarya bölgesinin paslandığını fark eder. Hemen yeni bir kalp aramaya koyulur. Tam o sırada odasına bir insan girer. 2500 yılında hayatta kalan bir insan görmek neredeyse imkansızdır. Robot karşısındaki insandan nazikçe kalbini vermesini ister. Beklediğinden daha kolay bir şekilde yeni kalbi elde eder ve onu yerine taktığında tekrar güçle dolar. Belki de artık uzun zamandır hayalini kurduğu Fortnite zaferini kazanabilecektir. Ancak heyecanı kısa sürer. Bu kalp de hızla tükenir. Çaresizce daha fazla kalp aramaya başlar. Bir süre sonra geride hiçbir şey bırakmadan her şeyi tüketmiştir. Hatta en sevdiği kıyafetini bile kaybetmiştir. Yaptıklarının farkına vardığında panikle geriye dönüp kalanları kurtarmaya çalışır. Önceden kullandığı kalpleri yeniden yerine koyarak çalıştırmayı dener ancak nafile. En sonunda yorgun düşer ve oracıkta uyuyakalır.